Lazeri tutayım mı hala üstünde?
At ya, fark etmez. Ben bulurum.
Attım.
Bir şey bulamadım diyorsun, çantayı full diyorsun Tayfun. Hadi yakın oyna hadi.
Köprüye yanaşıyorum. Köprü. Size mi yaklaşayım, köprüye mi yaklaşayım?
Tabii canım, markette adam var, gel.
Bunun adamlar diğer köprüye gidecek ha.
Aynen.
Motorla gelsem sıkıntı olur mu?
Aa burada lan. Adam markette.
Açarım dürbün. Aha. O da arkada Tayfun geliyor, şey Emre geliyor.
Tamam biz kaçalım buradan. Bir saniye bir saniye.
Marketin arkasında bir kişi gördüm.
Tamam bir dakika açı değiştireceğim.
Geldi hatta. Salak, göremiyorum ben seni orada. Öldürdüğün adamın aynı yerde. Orada şu an.
Tamam.
Onu lootluyor.
Nerede?
Marketin yanında.
Marketin yanında.
Bir saniye o zaman.
Hala orada sis attı.
Oğlum adam bana bakıyormuş lan. Ama canı yok. Ben de onun kaskını aldım.
Tayfun sen bas.
Emre.
Veyahut da ben basıyorum, tamam.
Kit basacaktır yani.
Emre'yi kaldırmaya gidiyorum lan.
Sis atayım Emre'ye.
Ben de var smoke saldım. Sen adamı oyna Serkan. Dur dur.
Hadi lan çık lan.
Arkanda
Lan adam. Serkan dibimizdesin kankam, sen sanıyorum ya.
Nasıl ben sanıyorsun oğlum? Ben karşıya vuruyorum ya.
Kardeşim dibimizdesin. Sesini aldım.
İkinci adam olabilir Tayfun. Ben onu oynuyorum ben. Ben onu oynuyorum abi. Hepsine de şey yapamam.
Bitir. Biri daha geliyor.
Abi bir canım var. Bir. Bir. Şuna bakar mısın?
Bir bile değil lan o.
Yani.
Adam sağlam player ya.
Abi <laughs> ikimiz yeter ya.
Hani şunu biz ölmeden yapsan.
Ama Tayfun biraz ayık oynaman lazım orada.
Kardeşim bak ben zaten ayıkım. Gözüm map'te bir ayak sesi duydum.
Ha. Ben de öteki adama kilitlenmişim.
Bak.
Onu gördüm. Hatta darlıyorum onu yani gelmesin diye.
Ayak sesini duydum. Ben Serkan sandım yani sen sandım.
Hayır ya. Ben onu dedim ya, adamı ben darlayacağım diye.
Adamı darlıyorum abi orada. Ben orada adama bakıyorum. Hani geçmesin bu tarafa diye. Ben de şaşırdım size ateş eden olunca. Lan dedim ben zaten adamı darlıyorum. Nasıl bunu ateş ediyor?
Can mı dolduruyorsun? Devam edeceksin yani.
Ha elli beş kişi var. Tamam bekle. Bekle hemen bir şey yapayım şuradan. altı x'imi alayım. Bekle. Senin motor nerede? Köprü tutayım tek başıma. Motoru nereye çekmiş?
İçeride.
Ah.
Kapıya bak kapıya.
İki kişi değil mi bunlar ya?
İki. Bir tane mermi yediler.
Atlıyor. Lan siz manyak mısınız oğlum? Lan ben sen ne lan?
Kendi adamını vurdu. O salağın teki kendi adamını vurdu.
<laughs> Lan manyak ya. Lan manyak mısınız oğlum siz ya? Adam dibinizde siz kit mi basıyorsunuz? Ulan ya.
Baktım Tayfun bir tanesini vurdu, diğerinin canı gidiyor. <laughs> Patır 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 mermi yiyor.
Bir dakika altı tane sesi ben ne yapacağım lan? Dur. Ne var bunda? Öyle bir şey yok ya. Alanda mıyım ben? Aynen. Yalnız mermim yok. Mermim olsun. Bu ne hal olsun. Ve yeter. Şundan yetmiş tane alsak. Tamam. Bakıyor mu salata? Yok. Şurada var bir kişi.
Yanından motor geçtim.
Şimdi mi? Oha drop var la. Drop'u alırım ben. De sarı yanıyor değil mi? Dışarıda.
Doğru geliyor solda. Sağında şu an. Drop'a gidiyor.
Aynen.
Soldan araba geliyor. Tam sprey.
Bekle, acele etme. Bekle. Oha. İşte sprey geliyor bak Emre. Hazır mısın?
Hazır mısın? Hadi bakalım.
Öl lan artık. Allah seni kahretmesin, ölmedi.
Arkana bak.
Arkayı siktir et. Onlar bana bakar mı? Ananı avradını. Pampa ben size sıkmadım yalnız az önce ya. Ayıp yapıyorsunuz şu an ama bak.
Bekle bombayı.
Vallahi şu an ayıp yapıyorsunuz. Bob. Hi guys. Merhaba de. Ana ölmedi mi?
Az canı var Serkan, bas. Bandaj atıyor içeride.
Aga sen bandaj atıyorsun da ben seni kestim mi? Pampa üç x kaskını alırım.
Arkadaş bize e-sporcular gelir ama <laughs> yemin ediyorum iki takımdır şapeller geliyor.
Vallahi billahi.
Şşş. Kanka videodayım bak, beni kesmeyin. Lan! Duvar gibi senin ananı. Oğlum ben size ateş etmedim.
Ne şans birader ya.
Niye böyle yapıyorsunuz lan siz neler? He?
Yiyeceğim enseyi düşeceğim şimdi ben.
Senin mermi gibi yani.
Ya mermi. <laughs> Ne istiyorsun oğlum, mermi bitmesin. Önünde lan, önünde önünde aşağıda.
Üçüncü nerede?
Orada.
Ne oldu lan, beni darlıyordunuz az önce?
Onu sislemiş. Az solla solla.
Az önce bunlar mı beni darlıyordu?
Bas bunun motoruyla bas bas. Bu adamın motoruyla.
Aga motorla değil, bu adam yayan geldi.
Sen mermilerini tamamla. Tam bak sol köşesine. Ay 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 tam oraya.
Onlar şey yapacak ya, geniş alacak. Nerede şuradaki çanta?
Sen de sisle, sen de sisle.
Ulan motor var lan. Ananı avradını, dur. Yer değiştireyim.
Motorun amına koymuşsun ya.
<laughs> Motor.
Da götürür yalnız, götürür götürür götürür.
Ha, yanıyor. Bunlar şimdi şey yapacak, dur.
Ya sağ sis at, soldan çıksana. Sağ sis at. Bunlar kilitlensinler bir oraya. Bırak, burayı taradıkları zaman sen soldan devam.
Tüh, ses yaptı lan.
Oğlum adamlar baktı boşa sıkmıyor. Daha gelirler motora.
Görmezler mi?
Yani yukarıdan bakman lazım.
Baktı bu e-sporcu. Biz dedi kaçalım, bu bizi yiyecek ama. Elek ettik adamları ya. Bunlar hala devam ediyor. Dur. Aha M K var.
Onu istiyorum. <laughs>
O M K buraya gelecek.
Sanki binanın çatısında ya.
Yok artık. Mantar o ya, oraya çıkamaz ki.
Hayır hayır lan, soldaki binanın çatısında.
Ha. Köprü olabilir ya. Bence. Buradan darlasam çok açık kalıyor ama alana da girmem lazım. Abi Apache Selim'in selam var desek. Çatapat Ahmet'in ne diyordu? Gördüm. Ateş. Allah. Oğlum siz atıyor, manyak mısın lan? Ah. Ben şeyi anlamadım ya. Yukarıdaki ne ayak? Yukarıdakiler hala aktifte. Kasımpaşa'dan Apache Selim'in selamı var desek. Hmm. Allah önümde. Aa, mantara. İyi. Bir kişi.
Var kamuflajda iki kişiler.
Abi kamuflaj demek ki burada değil. Allah. Yapma be. Alan çok kötüsün ya. Ananı avradım. Oğlum bak. Ayıp ediyorsun ama amcaoğlu. Biz az önce sizi sıkmadık ya. Ayıp yani.
Al motoru uza uza.
Tabii. Onu yapacağım da. Bakalım. Koşabilirsek. Bakacak. E-sporcu hareketleri.
Yanlış ya. Buradan çıkabilir miyim? Hayır. Yapar mı öyle bir güzellik? Yapmaz.
Nasıl?
Puh. Veya buradan mı gireyim lan alana? Pompalar.
Çok uzak gidemezsin.
Emin misin?
Gidemezsin.
Şuradan bir son bir defa. Hadi. Hadi. Adamsın lan.
Vay anasını.
<laughs> Sporcu hareketleri. <laughs> Evet, senin kamuflajı gördüm Tayfun. Bana baktı canavar, ben ona baktım. Dedi bana sen kimsiniz?
Göstermeseydin kendini.
Ben dedi ben mazotçu. Beni görüyor mu şu an?
Harbi yok yok görmüyor, arkandan geliyor.
Bana koşuyor. Dur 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 dur. dur.
Motoru arıyor ha.
Oğlum öl lan. Ulan beni mahvettin ya. Ne diyorsun? Nereden gelecek?
Sağ sol aşağıda. Sol aşağıda.
Gelmiş mi aşağıya?
Gelmiş gelmiş. Kilise var. Bir bombası yok mu?
Abi Garoza var adamda. Nasıl sıkacağız ki? Biz şey yapalım olmazsa ya.
Çıkmayacaksın, alana gideceksin.
O buradan çıkamaz o.
Koş koş koş.
O Lamero. Ben şu buggy'yi alayım gideyim. O oradan çıkamaz. Çıkarsa da bizi kesecek artık. Yapacak bir şey yok ya. Hadi. Bu kadar da e-sporcu değildir yani. Ha, çıkamadı.
Direkt alana girdi şunu.
Laver çıkamadı. Çıktı mı? Çıkmış lan.
Bir salın be.
Oğlum biz on yedi kişi var yalnız biraderim. Biz nasıl alırsın oyunu ya? Neyse kafa gidelim bakalım ya. Aha drop mu o? Harbi drop. Ulan üç yelek var ya. Yalnız her tarafta araba patlamış. Aynen. Olsun iki de of.
Çivisini sökmüşler.
Of. Of of iş yapar. Ya adam M K bırakmış buraya ya.
Canını fulle. Solunda da adam var.
altmış tane de mermi bırakmış amcaoğlu. Evet, M K'ya bir şarjör.
Şey aldı.